Dostlar, yaklaşık 6 ay önce YouTube kanalıma başladığımda kendime bir söz vermiştim. Haftada 2 bu kanala ne olursa olsun video yükleyeceğim. Ve son birkaç haftadır haftada bir ortalama video yüklüyorum. Bunu neden yapamadığımı <clears throat> bugün sabahtan beri düşünüyorum. Çok hızlı bir şekilde, hiçbir plansız, şeysiz elime direkt gimbal'ımı aldım ve çekime başladım. Şimdi şöyle bir şey var. Ben çekimlerimin neredeyse hepsini evde yapıyorum biliyorsunuz. Dediğim gibi plansız, programsız şu anda ev hali çekiyorum. Evim inanılmaz dağınık, kusuruma bakmayın. Burası benim çekimlerimi yaptığım masam. Şu masada ne yapıyorum? Beni takip edenler biliyor. Geliyorum, buraya oturuyorum. Tripod'ımı, gimbal'ın tripod'unu koyuyorum ve çekimlerime başlıyorum. Şimdi birkaç konu var. Ben YouTube'da birkaç video yaptım. O videolar şunlardı. Bir, dedim ki kimlik oluşturmak her şeyden önemli. Ben içerik üreticisi kimliğimi çok ciddi çalışıp bunu yaptım. İki, kimlikler konusunda bir kimliği oluşturabilmek için, harekete geçebilmek için aslında ben inancın önemini anlattım. O videoda dedim ki irade yerine ne koydum da hayatım değişti. Şunu fark ettim. Bir şeye gerçekten inanırsanız, inanç sonra niyet, 5N 1K diyorum, strateji ve son basamakta da olmazsa olmaz işin motivasyon disiplini geliyor. Ben dedim ki eğer inanırsanız geri kalan kısmı çok kolay. Çok kolay da değilmiş. Bu bir başarısızlık hikayesi. Sonuçta 4-5 haftadır bir şekilde her hafta bir video koyuyorum, iki video koymuyorum. Ya bir video koysan ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Ama konu ne biliyor musunuz? Ben bunu kafama bir kodlama yaptığım için bir şekilde bilinçaltıma, buna inandığım için zihnimin oyunları beni bir şekilde engelliyor. Bu sabah şurada oturdum. Bugün çarşamba, akşam video yayınlayacağım. Şu köşeye bakıyorum, masama bakıyorum. Bu arada şurası da kütüphanem. Yine takip edenler biliyor, okumayı seviyorum. Şöyle bir sorun oldu. Ben bir şekilde durdum ve dedim ki ya bu köşe bana işi çağrıştırıyor. Bilinçaltım konuşuyor böyle, zihnim konuşuyor pardon. Dedim ki bu köşe bana işi çağrıştırıyor. Dur Ahmet, kendimce günün toplantılarını planlıyorum, şey yapıyorum, yaparım, ederim, akşama yayın yaparım. Zihnim sürekli ertelemem için bir sürü bahane bulmaya başladı. Ve böyle durumlarda ne yapmak gerekiyor? İşte birebir canlı bu konuda başarısızlık örneği açıkçası şu anda karşınızda. Ve çok spontane, hiç plan yapmadan çekiyorum, bu çekimi yapıyorum. Ne yapmak gerekiyor? Ben şunu yapıyorum. Zihnim neden bu süreçte problem yaratıyor? Ben bu inanç olarak bunu oturtturmuşum. Kendime bu işin niyetini 5N 1K stratejisini oluşturmuşum aslında. İçerik üreticisi kimliğimi oluştururken. Haftada 2 YouTube'da video üreteceğim demişim. Şu anda disiplin motivasyonla ne olacak? Şurada 10 dakika otur çek. Çok basit. Zihin aslında bir şekilde birçok sebepten dolayı, bu başarısızlık korkularından birisi olabilir, mükemmelliyetçilik olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Sürekli erteleme moduna geçiyor, tamam mı?
Diyor ki ertele, dur, daha iyisini yaparsın, şunu yaparsın, bunu yaparsın. Ben ne yapıyorum böyle durumlarda? Hemen kimliğimi tekrar ele aldım. 5 dakika sürdü. Sadece bunu düşünerek yaptım. Kağıt kalem bile almadım. İçerik üreticisi kimliğimde inancımda zayıflama var dedim. İnancımı tekrar ele aldım. Bunu yaparken, bu işe başlarken içerik üreticisi olmaya karar verdiğimdeki şeylerim aklıma geldi. Ben neden içerik üreticisi olacaktım? Milyonlar izlenmek miydi ilk? Hayır, kesinlikle benim bir derdim vardı. Ben kendimi anlama yolculuğu dediğim farkındalık yolculuğumu anlatırken değişimimi bir şekilde bir rehber gibi bu işin öğrencisi olarak sizlerle paylaşmak, bir kişiye bile vesile olsa, bir kişi bile dese ki ya şu konuda ben de hayatımı değiştireceğim, ben de yeni alışkanlıklar edineceğim, kötü alışkanlıkları bırakacağım vesaire. Bu beni çok mutlu edecekti. Bu benim kolektife katkı, insanlara katkı olarak göreceğim çok mutlu, huzurlu olacak bir şeyim olacaktı. Şimdi ben bunu yaparken inancımda aslında inancımı oturturken hiç problem yoktu. Gerçekten inanarak heyecanlı başladım. Stratejimde de bir sorun yoktu. Ama bazen zihin bu oyunları oynuyor ya, araya böyle katmanlar koyuyor ya aslında. Hani düşünsenize evimde hiçbir kameraman yok, ekip yok. Ben bu stratejiyi yaptım. Daha önce çok eski YouTube videolarımda ekiple çekim yapılıyordu. Hayır, onu da istemedim. İş gibi olsun istemedim. Tek başıma yaptım. Yapıyorum. Şu masada çekiyorum. Bir şekilde bilinçaltım o masayı iş masası olarak kodlamaya başladı. Yani buraya oturup bir iş yapacaksın, çalışman lazım Ahmet. Dur o zaman mükemmel olsun çünkü iş kimliğim giriyor devreye demeye başladı. Ve ben bunu bir anda motivasyon, disiplin tarafımda bunun bana sorun yarattığını gördüm. Şimdi ne yapıyorum? Çok basit. İnancıma tekrar dönüyorum. Ben bu kimliği oluştururken neye inandım? Nasıl bunu yaptım? Hava mükemmel bu arada. Hatta çok sıcak. Yani biraz fazla sıcak. Bizim memleketi Adana'yı aratmıyor. Bu aralar balkonda çalışıyorum. Balkon sadece şu anda öğlen olduğu için çok sıcak ama sabahları ve öğleden sonra balkonu sık sık kullanmaya çalışıyorum dostlar. Evet, şöyle güzel yemyeşil manzaramızı da alarak muhabbete devam edelim. Ben ne yaptım dostlar? Çok basit şunu yaptım. Az önce dedim ki inanç kısmına geri döneceğim. Ben neye inandım? Neden bu işe girdim? Neden içerik üreticisi kimliğimi aktive ettim ve sizlerle hayatımı paylaşmaya karar verdim? Bütün maddeleri tek tek kafamda ele almaya başladım. Kendime hatırlattım. Aslında inancımı kuvvetlendirdim. <clears throat> Disiplin, motivasyona gelmeden başa döndüğüm zaman ve işin strateji tarafında dedim ki ben sadece masada değil, artık hiç düşünmeden, hiç plan yapmadan böyle tamamen kafama göre yaptığım bazı canlı yayınlar vardı biliyorsunuz. Kalkacağım, elime alacağım gimbal'ımı, telefonumu çekmeye başlayacağım. Bazen dışarı çıkacağım, yürürken çekeceğim. Ve çoğunu da Fazla editlemeyeceğim. Fazla böyle şurasını kes şurasını biç moduna girmeden önemli böyle gerçekten işte kimlikler üzerine, kısıtlayıcı inançlar üzerine vesaire hani önemli uzun videoları kesinlikle editleyebilirim ve vakit harcayabilirim. Ama bu tarz böyle spesifik bir şeyi aklıma geldi anlattım diyeceğim videoları çok hızlı harekete geçeceğim, çekeceğim. Disiplin motivasyon tarafında bu sefer bir problem yaşamayacağım. Ben bu sene sonuna kadar kendime bir söz verdim. Yani 2024 yılında haftada 2 video YouTube kanalıma yükleyeceğim. İstediğim zaman motivasyonum, disiplinim düştüğümde, zihin oyunlarına geldiğimde ben o zihnimi kontrol edebilecek kadar artık kendimi tanıyorum. O yüzden inanç karesine geri döndüm. Çok şükür ki hiç beklemeden, hiç beklemeden ne dedim? Başarı benim için artık sadece harekete geçmek. Başarı benim için sadece harekete geçmek. Bu video mükemmel olur, berbat olur, şu izlenir izlenmez o kısım beni hiç ilgilendirmiyor. Onlar sonrası. Ben şu anda bu videoyu çekerek ve hiçbir plan yapmadan evde otururken, kitap okurken çekerek kendimi başarılı hissediyorum. Bunu sadece ufak bir hatırlatmak isterim dostlar. Bazen yol uzun, yol çok güzel aslında ama hangi yol olursa olsun bazen disiplin, motivasyonda ufak sorunlar yaşayabiliyoruz. Hepimiz insanız. Hepimiz o zihin oyunlarına geliyoruz. İşte orada belki ufacık kulağımıza küpe olacak bir şey olur. İyi ki kalktım, iyi ki çektim videoyu. Siz de iyi ki videoyu sonuna kadar izlediniz. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Size söz, arada kaçan olabilir ama ortalamada ben bu sene kesinlikle haftada 2 videomu çekip YouTube'a yükleyeceğim. Sizden ricam aslında kendi hayatınızda, kendi şeyinizde disiplin ve motivasyonunuzu kaybettiğinizde ne yapıyorsunuz? Sizin de basit zihin oyunlarınızdan kaçışta basit teknikleriniz, yöntemleriniz varsa yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Çünkü bu hepimizin başına geliyor. Bir işe gerçekten inanarak o inanç kimliğimiz çok sağlam, kimliğimizi sağlam oluşturarak inançla birlikte giriyoruz. Stratejimiz de belli, niyetimiz de belli ama bazen işte disiplin motivasyonda takılabiliyoruz. Disiplin motivasyon tarafında aynı benim gibi bu tarz takılmalar, bu tarz sendelemeler yaşadıysanız tekrar hemen ayağa kalkmak için ne yapıyorsunuz? Yorumlarda yazın, ben çok merak ediyorum. Size bu mükemmel bir Haziran başında bu kadar güzel bir İstanbul gününden bütün sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.